Merhabalar. Bugün kedidili pastası yapacağız. Malzemelerimiz bir kilo süt, bir su bardağı toz şeker, iki e, çorba kaşığı dolu unumuz, iki çorba kaşığı nişastamız, iki çorba kaşığı kakaomuz, bir paket vanilyamız, bir çorba kaşığı tereyağımız ve bir paket de kedi dilimiz var. Önce kedi dilimizin muhallebisini yapacağız. bir kilo sütümüzü döküyoruz. Sütümüzü koyduk. Şimdi bir su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Kakaomuzu ilave ediyoruz. Nişastamızı ilave ediyoruz. Unumuzu ilave ediyoruz. Vanilyamızı ilave ettik ve çırpıyoruz. Pudingimizi pişirmeye başladık. Pudingimizi iyicene çırpıyoruz pişirirken. Unları, nişastası erisin diye. Pudingimiz pişti. Şimdi içerisine tereyağımızı ilave ediyoruz. Pudingimiz oldu. Şimdi tereyağımızla özleşmesi için mikserimizle çırpıyoruz. Pudingimizin ılıması için on dakika bekleyeceğiz. Kedi dillerimizi sütle ıslayıp tepsimizi diziyoruz. Birinci katını sütle ısladık. Şimdi pudingimizi üzerine döküyoruz. Kaşık yardımıyla pudingimizi yayıyoruz iyicene. Kaşık yardımıyla düzelttik. Şimdi ikinci kedi dillerimizi koyuyoruz. İkinci sıradaki kedi dillerimizi dizdik. Üzerine yeniden pudingimizi döküyoruz. Kaşık yardımıyla pudingimizi ikinci dizdiğimiz kedi dilinin üzerinde iyicene yayıyoruz. Pastamız hazır. Şimdi üzerine Hindistan cevizi dökerek süslüyoruz. Bolca Hindistan cevizimizle süsledik. Şimdi soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra iki üç saat buzdolabında beklettikten sonra yemeğe hazır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyet olsun.
Ne zaman?